Değerli kardeşlerim, imansız ölmenin beş büyük alametlerden bahsedeceğim inşallah. Birinci alamet niyette ihlasın olmaması. Yani niyetin bozuk olması. İkinci büyük alamet İslam davetçisinin gelip de kardeşim bu yaptığın amel şirktir, bu yaptığın inanç şirktir. Sen bu hal üzere yaşarsan, bu hal üzere ölürsen küfre girersin te- davetine kulak tıkamak. Yani sen kimsin bana nasihat ediyorsun, ben şeyhimden daha iyi bileceksin gibi davetçiye kulak tıkamak kardeşlerim. Üçüncüsü herhangi bir inançta ya da herhangi bir ibadette kalpte şüphenin olması. İman ediyoruz ama o konu tam anlayamadım. Biraz şüphelerim var. O şüphe içerisinde ölürsen kardeşim imansız gidersin. Dördüncü büyük etken kalpte Allah ve ahiret korkusunun olmaması. Beşinci büyük etken hidayette kalıp hidayette ölme ihtiyacının olmaması. Yani böyle bir şey dert etmemek. Bu beş alametlerden eğer herhangi biri varsa sizde kardeşlerim korkarım ki imansız ölürsünüz. Allah iman üzere ölmemizi nasip etsin. Amin.